Yepyeni bir video ile hepinize merhaba arkadaşlar, ben Leo geliyor. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte iki tane oyun oynayacağız. Birisi Büyük Baba'dan Kaçış, bir de Brawl Stars oynayacağız. Hatta Brawl Stars hesabımı daha yeni açtım. Bugün değil yani ama. beş yüz para. Arkadaşlar kaç gün kaldı acaba? Oo arkadaşlar sekiz gün kaldı. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört. Evet dört, sekiz gün. sekiz gün. Evet arkadaşlar. Hadi başlayalım o yüzden. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Hatta like at, e, bol bol like gelsin bu videoya. Beğenenleri, bu videoyu beğenenlere çok güzel bir yorum yazacağım. Videoya güzel bir yorum bekliyorum. Sence ne kaçabilir miyim? E, biliyorum ben bu başta oynadım. Asistanımız bu. Arkadaşlar. Bak bu bize öğretiyor asistanımız. Bak oradan biraz, birazdan bir şeyler çıktı. Büyük babalar çıktı. Orada da bir tabela var. Orası ikinci level galiba. Evet galiba. İkinci level. İkinci seviye galiba bu. Evet aynen ikinci seviye. <coughs> Arkadaşlar böyle kovboy dansı hiç olur mu bilmiyorum. Arkadaşlar. Hadi arkadaşlar öbürüne geçiyoruz. Arkadaşlar video arkadaşlar video duruyor. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Ha, köpek oyuncağı diyor. Yani köpek var bir aramızda. Köpeğin e, oraya gitmesini sağlayacağız arkadaşlar. <clears throat> Bakın gördünüz mü ikinci tabela. İkinci level yani. Bak havuç, bu havuç şey yapıyor. Bu da ooo arkadaşlar çok kötü gidiyoruz. Arkadaşlar nasıl alacağız söyleyeyim mi? Ona basarak diyor. Siz de gördünüz, ben de kemiğe, kemiğe bastım. Hadi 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 hadi. Onu kurtar, nasıl kurtaracağım ki onu? O nasıl dökme, dökmedi ki? Onu nasıl çıkaracak? İki tane su lazım o zaman.
Evet arkadaşlar, diğer levelimize geçiyoruz. Arkadaşlar videoyu durduruyorum. Durduramıyorum. Heh. Evet arkadaşlar, çok sürdü video. Reklam yani, reklam çok sürdü. Evet, de devam edelim. Hmm. Au. Oh. Arkadaşlar bu korumam lazım. O tarafa gitmem lazım. Şu filleri görüyor musunuz? Sol tarafa bakmalıydım. Şu ok tarafındakinde. Bakın gördünüz mü? Ha, kö köpek var orada. Kutu kucu diyeceğim. Come here, come here. Ben o kadar güzel ıskılık çalamam ki arkadaşlar. Biliyorsunuz zaten. Aa, baba. Sen bir şu tarafa git. Köpekçik. Heh, gördü. Sesi duydu. Arkadaşlar orada bir orada suda bir taş görüyorsunuzdur. Göstereyim size. Bakın şu tarafta. Gördünüz galiba. Göstereyim size bakın. Ananı. Köpek geliyor lan. Ya git şu tarafa ya. Git ananın ya. La lütfen. Oğlum gitsene hadi. Gel de sen şu tarafa gideceğim. La duymuyor. Şu tarafa git. Ondan duymadı. Ananı ya, köpek orada ama. Heh, animation. Arkadaşlar en zor seviyeyi yapamadım ama biliyorsunuz yapabilmiştim bir kere. Yine. Karakterim cowboy. Eve gidiyor. Home, home diyor. Uzay gemisi. Evet arkadaşlar, diğer oyunumuza geçiyoruz. Evet arkadaşlar, Brawl Stars'ımızda oynuyoruz. Videomuzun sonuna geliyoruz. Tek hesaplaşma oynuyoruz. Ve Leon kodu var bu oyunda. Yani ben bir kez yine denedim. Olmadı. Leon kodunda çıkaranlar var ama. Ama ben Rosetman'ı tutuyorum. Biliyorsunuz zaten. Hadi açıl açıl ve geldi. yetmiş jeton. Evet arkadaşlar. Bakın Rosetman. Rosetman diye bir YouTuber vardır arkadaşlar. Bunu biliyorsunuzdur. Biliyorsunuzdur.
Evet arkadaşlar başlıyoruz. Bull. Poco Allah Allah. Allah'ım internet. Ya arkadaşlar ne oluyor ya? İnternet bağlantısını hiç sevmiyorum ki. Of ya. Ya hadi hadi al. Aa El Primo geldi. El Primo git git ya, Allah'ını seviyorsan ya. Allah'ını sev. Ya buldozer yaparım sana. Poco git ya. Poco buldozer sana gelsin. O zaman git git. Buldozer ay. Evet evet o tarafa gitmem lazım. Hayır, iki tane yerine sıkıştım kaldım sıkıştım kaldım. Aa, sıkıştım kaldım. Ya yardım edin. Ya ah. Ya beşinci oldum ya. Beşinci olacağım. Ah, dördüncü olmayacağım. Yenilmek istemiyorum. Ay git ya. Poco'ya da git he. Arkadaşlar delirdim ya. Aha El Primo ha. Robot mu kaldı lan? Robot kalmaz ki hesaplaşmada, biliyoruz zaten. Delivery is coming. Oha nasıl nasıl öldü? Barley. Barley sana yüz. Barley hiç iyi değilsin. Barley ona göre iyi değilsin. Ama hiç kimse öldüremedim arkadaşlar. Ne yapabilirim ha? Vallahi arkadaşlar var ya, bu Barley kendisini öldürdü. Arkadaşlar ne demek? Evet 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 evet. Evet arkadaşlar. Yıldız bir jetonu bir tane daha gelirse büyük kutuyu açıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar hadi. Başlıyoruz. Bir maç daha var. Sarı ya biliyoruz ya. Süper atışını biliyoruz. Söylüyor Allah. Arkadaşlar bu arada burada internet çekmiyor ki. Çünkü camın orada bir köy gibi bir yer var ha. Çok yakında. Bizim evin aşağısında. Hadi ya. Ha, vallahi ikimiz aynı canlıyız. <laughs> Canlarımız yani ya. Oğlum herkes o he, benim tarafta ya.
Hadi vur. Heh, şurada da Colt var. Oha! Oha! Arkadaşlar gördünüz mü canını? Üç tane jeton toplamış adam. Yuh, ultiyi de açmış zaten. Ne ara açtı bu adam? Gel buraya gel. Al. Al. Öl. Geber. Geber. Ben sana geliyorum. Allah'ım. Arkadaşlar yakalandım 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 yakalandım. <laughs> Şurada nerede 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 Bulldozer yapacağız. Bulldozer. Hadi. Gel. Öl öl. Ananı. Arkadaşlar öldük ya. Arkadaşlar internet yüzünden da burada hiç internet çekmiyor. Çünkü ablalarımın odası bu. Burada hiç çekmez. Dediğiniz kadar çekmez. Aa işte doksan iki yüksel, yük, yüklendi. Bir tane Shelly alacağım ben ya. Ya da koltuğu alayım ya, koltuğu. Koltuğu yirmi üç rütbe yapan bir arkadaşımız var. Bir de otuz rütbe yapan arkadaş var. Sprout'u yirmi beş rütbe yapmış. Yeşil yani. Bir videoda gördüm arkadaşlar. Sprout çıkarmış. Bütün karakterleri çıkarmış adam. Vallahi diyorum arkadaşlar. Ama benim arkadaşım değil, çocuk değil, daha büyük. İngilizce konuşuyordu. Öyle benim teacher'ım gibi konuşmuyordu ha arkadaşlar, ona göre. Al bravo deme. Ya yürü git ya. Arkadaşlar bu son maç, tamam mı? Ya of. Sonuncu oldum arkadaşlar. Kesin kazanacaktım. Arkadaşlar hiç internet yüzünden oynayamıyorum burada. Sadece ablalarımın odası o kadar.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Yani çok fazla zor bir gündü. Yani çünkü Brawl Stars'ta hiç güzel oynayamadım ama olsun, bir, bir kez kazandım tek hesaplaşmada. Bu bu. Evet arkadaşlar, buldozer kullandık. Hiçbir işe yaramadı. Shelly geldi çalılıklardan hemen bana ö, sıktı. Hemen ultisini açtı. Ult, ult, a, a, açtı ultisini, sonra bana sıktı ultisiyle. Ne yani arkadaşlar, böyle bir çalılık saklanması mı olur? Bir karşıma Shelly gelirse, Colt gelirse, bu karakterler gelirse onları geberteceğim çalılıkların arasında. Beni fark etmezseler. Evet arkadaşlar, bu kadar, bu videoya like ve abone olmayı unutmayın. Daha fazla video gelmesini için zil tuşuna basmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, kanalın ismi Leon geliyor. Hatta profil resmim, profil resmimi, hayır YouTube YouTube resmi tabii ki de Leon. Zaten bana abone ol, olursunuzdur. Arkadaşlar evet, videonun sonu. Evet bir dakika arkadaşlar, şu buldozeri alacağım.